Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda TikTok'ta da YouTube'da çok meşhur olan popitlerle tatlı yapacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi kalpli bir popitim var, bonibonlarımız var ve tablet çikolatalarımız var. Şimdi bu çikolatalarım, çikolatalarımızı eriteceğiz. Bonibonlarımızı popitlerimizin içine koyacağız ve üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Ve birazdan sizinle markete gideceğim. Şu zamanlarda çok meşhur olan bu labne, cips ve e, biber biber onu da deneyeceğiz videoda arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. İsterseniz bir an önce başlayalım. İlk öncelikle çikolatalarımızı açıp kıracağım ve bergama usulü eriteceğim arkadaşlar. Umarım, umarım güzel olur yani. Başka bir şey de demiyorum. Bir an önce başlayalım. Çünkü son zamanlarda biliyorsunuz ki artık popitler çok meşhur oldu ve bu tatlı da çok meşhur oldu. Şimdi bunları küçük küçük kırıyorum. Böyle kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya da bu arada kaynamış. Bayağı kaynak. Bunu lütfen evde aileniz yokken denemeyin çünkü su elinizi yakabilir yani. Şimdi çikolatalarımı içine koyacağım ve bunlar şimdi burada erirken biz ne yapacağız? Bu arada yetmezse ikinci şeyi açarım. Şunları çöpe atayım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çikolatalarımızı koyduk ve bu şekilde erime şimdiden başladılar. O sırada biz de ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada bonibon var. Bonibon. Bonibon severim bu arada. Ha. Bunları böyle koyacağım. İzlediğim kadarıyla böyleydi. Efsane olacağına ben yürekten inanıyorum. Umarım gerçekten güzel olur arkadaşlar. Böyle koyacağız bunları. Bu arada sevgili kardeşler kanalımızda da inanılmaz güzel popit videoları çektik. Trade vesaire hepsini yaptık. O kanala da gidip izleyebilirsiniz. Tabii ki bu videodan sonra. Şimdi bunları böyle ben koyuyorum. Aynı renklerin üst üste gelmemesini tercih ediyorum. Çünkü e, hani görsel açıdan daha güzel duracak. Az sonra birlikte markete gidip bu e, biber Doritos olayını almaz, alacağız birlikte. O yüzden videodan sakın ayrılmayın arkadaşlar. Şimdi böyle renkler koyuyoruz. Koyduk sayılır. Oldu. Ay çok güzel oldu. Şimdi çikolatalarımıza göz atalım. Evet, şu an çikolatalarımız gördüğünüz gibi eriyor arkadaşlar. Tam böyle henüz kusursuz bir kıvamda değil. Bunun içine keşke margarin de koysaydık biraz. Daha sıvı olurdu. Koyabiliriz. Getireyim. Şimdi kaşık.
Bu arada gördüğünüz gibi bonibonlar da gerçekten acayip güzel duruyor. Evet, şimdi içine...
Çok yağlı oldu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi çikolatamız biraz eridi. Fakat bizim çikolatamız sonradan böyle bir katılaştı. Ben de, biz de anlamadık açıkçası. Şimdi bunu alacağım ve üzerine bunu Nutella gibi sürmeye çalışacağım. Umarım olur arkadaşlar. Yürekten inanıyorum. Bunu böyle süreceğim. Ama bu jelibonlar yerinden oynuyor. Bu biraz saçma bir iş yani. <laughs> Arkadaşlar <laughs> ben bu çikolatayı şu anda sürmeye çalışıyorum. Yani bizim çikolatamız birazcık anormal mi anlamadım yani. Normal ülker ama hani biraz <laughs> mutasyon geçirdi. Ama yani yine de pes etmek yok. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde uyguluyorum. Ve bunu şimdi üzerine biraz bastıracağım. Arkadaşlar kalp biraz yarım olmuş olabilir. Sanırım az yaptığımdan dolayı oldu. Şimdi çikolata eriyor. Bunu üzerine koyacağız. Bakın bizim çikolatamız, ben size ne olduğunu söyleyeyim. İlk başta bu şekilde eridi, tamam mı? Sonra katılaştı. Neden olduğu hakkında bizim de bir fikrimiz yok. Şimdi bu çikolata eriyor, tamam mı? Düzgün eriyecek bu. Ben bunun alt tabakasını bu şekilde yaptım ama çıkabilmesi için üzerine şey dökeceğiz yani. Ee, çikolata. Şimdi bu eriyor. Bakın bu düzgün eriyor arkadaşlar şu anda. Ama bir şey diyeyim mi? Keşke iyi ki böyle erimiş. Yoksa çikolatamız yetmezdi. Sıvı olacağından dolayı yani arkadaşlar. Şimdi eriyor. Çok güzel eriyor bu arada. Arkadaşlar oldu. Şimdi alacağım. Biraz sıcak. Gördüğünüz gibi bu sefer oldu.
Neden bu sefer sıvı sence Tuana? Margarin olmadığı için.
Evet, margarin yok. Ve siz margarin koymayın. Arkadaşlar siz siz olun, margarin koymayın. Şimdi bunları bu şekilde yapıyorum. Bunun da üstüne bu şekilde dağıtacağım ki hepsi bir kalıp halinde çıkabilsin. İnşallah olur arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sürüyorum.
Arkadaşlar lezzetli gözüküyor. Yani aşırı iyi. Şimdi bunu <laughs> dondurucuya koyacağız. Hazır mısınız? Gelin. Şimdi bunu dondurucuya atıyoruz ve biz sizinle markete gidiyoruz. Hadi gidelim. Şu an biberlerin üzerindesiniz. Şimdi biber alacağım. Şöyle bir biber olur herhalde. Olur olur. Tamam. Şunları da alalım. Gidiyoruz. Kasaya gidelim. Evet, aldık. Şimdi eve gidiyorum. Evde görüşmek üzere. Saçlarımı topladım çünkü gerçekten dışarısı çok sıcaktı. Sizler için markete gittim ve bunu da gerçekten çok merak ediyordum. Şimdi bu biberimizin içini böyle şekilde yıkadım ve boşalttım. Ee, şimdi ilk öncelikle labne peynirimizi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle biberimizin içine labne koyacağız. Bu arada inşallah güzel olur. Yani herkes bayağı övdü. Gerçekten merak ediyorum bu arada, denemek istiyordum. Sonra burada çipslerimiz var. Bunları da böyle koyuyorum içine. Evet, hazır. İsterseniz başlayalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar bence gayet güzel. Şimdi devamını yaptım ve bunu da yiyeceğim. Yani şöyle diyeyim. Deneyin. Bence kaçırırsınız. Yani abartı güzel değil diyor bazıları ama bence gerçekten de güzel yani. Bu arada gelin bir popitimizi de kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Bu olmuş bu arada. Yani üstü biraz donmamış henüz ama yani çıkartalım mı? Evet, şimdi bunu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş. Bizimki tam donmadı. O yüzden biraz zor. Ama yavaş yavaş çıkarmaya çalışacağım. Bakın bakın.
Ya arkadaşlar yarısı biraz çıkmadı ama ben şöyle düzeltilirse bence bu oldu arkadaşlar. Biraz daha donsaydı çok daha güzel olabilirdi ama bence gayet başarılı yani, bakar mısınız? Şaheser resmen. Arkadaşlar bence bu oldu. Biraz donmadı ama siz dondurursanız bu gayet güzel olabilir. Bence başarılı yani. Gördüğünüz gibi bayağı kalp şeklinde oldu. Bizim videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzleyenlere çok teşekkür ederim. Çok merak edilen şeyleri denedik ve ikisi de gerçekten güzeldi. Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Dolap hesabım Tuana Zeybek Official takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel takılar satış yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.